Gördüğünüz gibi Noel'den önceki geceydi. Bu ihtiyar Grinch'in oldukça azgın olduğu anlamına geliyordu. Ve biraz kalça becerme yolundayken aynı anda who hash şekerlemelerinide aldı. Ancak küçük Kalça arama serüveninde bilmediği bir şey vardı. Küçük Cedrick çişe kalkmıştı. Grinch ise bir ses duymuştu. "Olamaz, orada kim var?" Cedrick sulu götüyle orada dikiliyordu. "Noel peder o sen misin? Bu sene boyunca uslu biri oldum" "Ah canım, sence neden buradayım?" Ona 3 dolar verip kafasını okşadıktan kovup yatağa gönderdi ancak çok bilmiş Cedrick Lou dedi ki: "Hey Bay Grinch, sizin olduğunuzu biliyorum ama palavra atmayacağım. Beni de becermeni istiyorum." Uuu evet akıtacağım. Oh siktir.